Merhaba arkadaşlar. Sizler için beyaz pano kullanarak oluşturduğumuz biyoloji dersine hoş geldiniz. Sistemde biyoloji dersi içinde yer alan bitki biyolojisi ünitesine ilişkin konu anlatım videoları, sürükle bırak etkinlikleri, tartışma konuları, ödevler ve konu tarama testleri bulunmakta. Bu üniteyi 4 haftaya böldük. Bunlara ulaşmak için öncelikle ana sayfanın yanında yer alan dersler menüsüne tıklıyoruz. Biyoloji dersi altında bulunan bitkiler konusuna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi burada karşımıza video, flash uygulamaları ve MP4 dosyası çıktı. Şimdi bunların içeriklerine kısaca göz atalım. Konu anlatım videomuza tıklayalım. Bu video sırasında sizden bazı sorulara cevap vermeniz bekleniyor. SVF dosyalarına tıklayarak sürükle bırak etkinliklerini yapabiliriz. Yandaki menüden tartışmalara tıkladığımda karşıma bazı tartışma konuları geliyor. Ders alan arkadaşlarınızla buradan tartışmalar yürütebilirsiniz. Şimdi bir tanesine göz atalım. Tarım ürünlerine zarar veren haşerelere karşı yapılan tarımsal mücadelenin tozlaşma etkilerini araştırınız, bilgilerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Burada yer alan metin kutunuza görüşlerinizi yazıp göndere tıkladığınızda bu tartışmaya bir yorum yapmış olacaksınız. Ödevler kısmında ise öğretmeniniz tarafından yapmanız istenen görevler bulunuyor. Görevlerden bir tanesine bakalım. Sizden tohumlu bir bitki bulmanız ve üreme aşamalarını açıklamanız isteniyor. Bunu da Word dosyası şeklinde yüklemeniz isteniyor. Sınavlar bölümünde her ünitenin sonunda yapabileceğiniz konu tarama testleri bulunuyor. Doğru yanlış, çoktan seçmeli, açık uçlu soruların bulunduğu bu testte ortalama 11-12 soru bulunmakta. Umarım bu video sizler için açıklayıcı olmuştur.